Hocam, Graves hastalığı tanısı aldım. Nasıl tedavi olabilirim?
Graves hastalığı bizim zehirli guatr dediğimiz hastalık aslında. Tiroid bezinin aşırı çalışmasına bağlı hormon üretmesi. Bu durumdaki hastalarda tiroid hormonları yani T üç T dört değerinin normale düşürülmesi lazım. Bununla ilgili olarak kan tahlilleri yapılıp ne kadar yükseldiğine bakıyoruz. Tiroid hormon reseptörlerine bakıyoruz. E, ultrason ve sintigrafi yaptırıp tiroid dokusunda bir nodül, bir aşırı büyüme var mı onları kontrol ediyoruz. Daha sonra da tedaviye geçiyoruz. Tedavi de öncelikli olarak ilaç tedavisi, propisil ya da trimazol tedavisiyle başlanılıyor. Daha sonra kontrol altına alındıktan sonra kalıcı tedaviye geçiliyor. Bu tedavi radyoaktif iyot da olabilir düşük doz ya da en kalıcı çözüm olarak da tiroid cerrahisi öneriliyor bu hastalara. Eskiden tiroid cerrahisinden çok korkulurdu, yan etkilerinden, komplikasyonlarından dolayı daha çok ilaç ve atom tedavisi ön plandayken son yıllarda deneyimli cerrahi ekipleri tarafından güvenilir bir şekilde yapıldığı için artık Graves hastalığının kalıcı çözümünde cerrahi öne geçmiş durumda. Yani bu hastalara ilaç, radyoaktif iyot ve cerrahi tedavisi arasında hangisinin uygun olduğunu konuşarak karar verilip beraber yol çiziliyor.